ABD Temsilciler Meclisi üyesi Cumhuriyetçi Parti'nin Teksas temsilcisi Pete Sessions, Türk-Amerikan ilişkileri çerçevesinde Ankara'daydı. Senatör Sessions, Rumların tehditlerine aldırış etmedi. Cesurca bir adım attı. Yıllardır ambargolara maruz kalan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gitti. Üstelik Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne Ercan Havalimanı'ndan giriş yaptı. Sessions, Ercan Havalimanı'na inen ilk Amerikalı yetkili oldu. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ı makamında ziyaret etti. ABD'li senatör Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclisi'ni de gezdi. Rumlarsa ziyareti protesto etti. Sessions, Tatar'la görüşmesinde adalet, denge ve doğruluktan yana olduğunu söyledi. Geçmişte Kıbrıs'ın güneyini de ziyaret ettim. Şimdi ise kuzeyi ziyaret etmenin son derece doğru ve adil olduğunu düşünüyorum dedi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti lideri Tatarsa, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması gerektiğini vurguladı.